Evet, selamun aleyküm değerli takipçilerimiz. Önümde Kazakistan'ın üzümleri var. İşte görüyorsunuz elmaları ve siyah üzümleri. Ben şu anda Çimkent'teyim. Dün sabah saat 8 civarında Türk Hava Yolları'yla Turkistan diye bir şehre uçtum. Türkistan'la Çimkent arası 2 saat. Ondan sonra işte buradaki arkadaşlarımı ziyaret etmeye geldim. Hem sizinle beraber işte buradaki inşallah tecrübelerimizi, güzel yerleri sizinle paylaşmak için de tabii bir vesile olacak. Sabah işte Ferhat isminde arkadaşım var burada. Biz onunla 20 yıldan beri tanışıyoruz. Türkiye'de, İzmir'de tanıştık. Üniversite yıllarında. İşte Allah'a şükür şimdiye kadar hep dostluğumuz, arkadaşlığımız devam etti. Beni havalandan aldı bir arkadaşıyla beraber. Ondan sonra biraz Turkistan şehrini görmüş olduk. Türkistan'ın önemli yerlerinden belki Kazakistan'da bulunan en önemli yerlerden bir tanesi Ahmet Yesevi Hazretleri'nin türbesi. Ahmet Yesevi Hazretleri çok büyük bir alim, bir evliya ve çok talebesi olan, ondan sonra Timur Han'ın bile yani çok iftihar ettiği birisi. Onun çok büyük bir türbesi var. Orayı gördük, gezdik. Yap İşlet Devret projesiyle bir Türk şirketi oranın etrafını böyle bir turizm merkezi şekline getirmiş. Eski mimarlığı kullanarak. Bu camiyi de Türkiye yaptırmış. Türkistan'ın, yani Turkistan şehrinin en büyük camisiymiş. Şu anda öğlen namazını kılmaya gideceğiz. Ne yazıyor burada? Bu cami Türk milletinden Kazakistan halkına hediye olarak Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı tarafından yaptırılmıştır. Nisan 2015. Allah razı olsun.
Vallahi işte dün gece uçağa bindim. 4 saat yolculuk yaptık. İşte uçakta uyuyamadım. Sabah da arkadaş havalandan aldı. Gezmeye başladık. İşte yorgunuz ama yapacak bir şey yok. Bugünlük gezimizi yaparız. İnşallah öğleden sonra da Çimkent tarafına geçeceğiz. İşte bugün Ahmet Yesevi Türbesi'ne gittik. Ondan sonra o yeni yapılan Kervansaray Türk şirketi tarafından yapılan yerleri gördük. Şimdi de inşallah öğlen namazını bu camide kılacağız. Namazımızı kıldık
Осындай еді ғой кеше.
camide. Şimdi
Мына осындай біреу бар екен.
Turkistan pilav yemeye gideceğiz. Önce burada elleri yıkıyoruz. Evet. Demek her yerde kültür bu ha. İlk girmeden el.
Evet.
Hem sünnet hem de kültüre, örfe, adete yerleşmiş. O pilavmış. Özbek pilav. Turkistan pilavı. Bu da kök çay. Yani yeşil çay.
Біздің қызыл шайынан көк шай дей береді ғой. Өзі қап қара ішкен.
Bu nasıl? Bir tadına bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Нан деп bunaqa nima keldi? Buni bunaqa nima keldi? Лепешка.
Лепешка бар ма сіздерде?
Ау?
Лепешка.
Лепешка жоқ бізде. Өкінішке орай. Ренжімеңіздер. А, стақан жетеді.
Бокал керек емес, бокал бар ғой.
Екі бокал тастап кетемін. А, бар ма?
Бокал бар.
Астарыңыз дәмді болсын.
Teşekkür.
Сарыағаш берейін ба?
Иә, Сарыағаш берсе.
Salata geldi.
Pilavın yumurta var herhalde. Nohut. Nohut mu?
Havuç.
Havuç.
Muz.
Hadi Ferhat abi.
Hadi buyur abi.
Tadına bak. Şöyle yorum.
Мынау ше, шамалы жылысы жоқ па? Қатты мұздай ғой. Қоямын abi.
Tamam, olur.
Su koşamız ya.
Evet, Türkistan'da su yok. Su bulamıyoruz, soğuk su. Ancak gazlı su bulabiliyoruz. <laughs> Türkistan'daki durum böyle. Ne yapacaksın Ferhat abi?
Çay içeriz abi.
Çay, bol bol çay.
Buna bize Taşkent çayı derler.
Ha, suya gerek yok.
Limon kattığı için içine. Demlerken limon katıyor, Taşkent çayı diyorlar.
Bir iç bakayım nasıl?
Güzel ya, içtim.
Bir daha bir iç.
Су қоямын, компот қоя беремін.
Ya birazdan geçeceğim abi.
Pilav nasıl?
Buyur abi.
Ben baktım tadına, sen bak.
Өз саладым.
Ortadan yiyebilirsin, istediğin yerden.
Güzel, hadi.
Tadına bile bakmadın, güzel diyor adam ya. <laughs>
Қазан кебаб ішетеміз Фархат аға.
Evet, şişlik geldi.
Yaxshi qiladimi?
Зор қылады.
Adana.
Ет сондай өзіңіз аузыңызға саласыз, ет кете береді ғой.
Maşallah tavuk şiş. Ferhat yiyecekti direkt böyle.
Қарындас, жаңа персонды алып келіп жіберсе, иә.
Evet, lokantamız böyle. Nasıl? Evet, Türkistan'ın güzel bir yerindeyim. Ya, arkamda Ahmet Yesevi'nin türbesi var.
Otomatik şelaleler yapmışlar. Şey anlatsana, buradaki taksi sistem nasıl çalışıyor? Şimdi biz senin memlekete gideceğiz. 2 saat buradan. Nasıl oluyor?
2 saat, 2 saat problemi var.
Yani nasıl çağırdım?
Yok yani nasıl oluyor?
Ha.
Taksi nasıl çağırıyorsun?
Ya mobil uygulamayla şey yapıyoruz, sipariş veriyoruz.
Kaç kişi aradı seni?
Ya bana 2 dakikada 33 arama geldi. <laughs>
2 dakikada değil ya. 10 saniyede herhalde. 30 saniyede. Oraya ilan veriyorsun.
Hı.
Şuradan şuraya gideceğim diyorsun.
Evet. Fiyat veriyoruz kendimiz.
Sonra seni götürüyor.
Alo, assalamu aleyküm. Ha, yaxshi, rahmat, o'zingni charchamayapsanmi? Aha.
Evet, korsan taksimiz geldi.
Aha.
Siyah Camry, Toyota Camry. Selamun aleyküm.
Aleyküm assalam.
Yakşı mısın?
Құдайға шүкір.
Allah'a şükür.
Давай.
Rahmet.
Все.
Hmm.
Evet, arabamız.
Болды ма?
Tamam, bu buraya.
Давай, давай.
Hmm.
O arabamız yakşı.
Aybek, rahmat kattakon.
Okey.
Mayli, charchamanglar.
Okey.
Evet, Türkistan'daki
Yaxshi abi.
patron, Allah razı olsun.
Amin.
Rahmet, teşekkür.
Bo'ldi.
İnşallah İstanbul'da bekliyoruz.
Bo'ldi, Istanbulga boraman.
Günlük 100 dolar.
Bo'ldi, bo'ldi.
<laughs> Hadi Allah'a emanet olun inşallah.
Ertaga YouTube'ni ketinglar.
<laughs> Siz yurma.
Evet, şimdi inşallah Çimkent Sayram'a gideceğiz.
Ha, рахмет, рахмет.
Salom eting.
At oraya.
Abi bu 1000 dolar mont.
Right. Hadi Allah'a emanet. Yakşı kalın. Evet, 2 saat, 2,5 saat yolculuk var Sayram City'ye. Onun için Ferhat, patron Ferhat dedi, sen biraz istirahat et. Biraz rüya alemine gir. Ben de inşallah istirahat edeceğim biraz. Araba gidiyor.
Ferhat kaptan yardımcısı. Evet. Ferhat, evet.
Hadi gidiyoruz.
Uluslararası Intercontinental'ı geldik. Şu anda gökdelenleri görüyorsunuz. Her bina iki kat. Arabalar Ferrari. Rusya Ferrari'si, Taşkent Ferrari'si.
Evet.
Nereden geldin? Taşkent. Evet, Ferrari'ler burada. Her yerde Ferrari var. Bir Ferrari daha geldi.
Ferrari daha geliyor.
Bir Ferrari daha geliyor.
Var mı? Haber nasılsın? Türkmenistan mı?
Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
Oh, Parma Zafer.
O ketganing Qozondaydi, qayerga borib kelding?
Yok, mehman kelyapti.
Ko'rmasang borib kelasan.
Ha, Turkistonga borib kelyapmiz.
Selamun Aleyküm.
Turkiyaniki.
Selamun Aleyküm.
Ha. Komşular bunlar.
Ha maşallah.
Ishlar yaxshimi?
Kerak, ha, çay qilaylik.
Uydamisan? Ishni qaytadi.
Mehmon kutib yuboraylik.
Ishni qaytadi, ha, durust, yaxshi.
Ha, kirlay.
Allah razı olsun.
Xudo xohlasa.
Bu sene aynı araba, ben aldığın araba.
Yok ya, bu komşu misafir benim.
Evet, 5 yıldız otele geldik.
Allah.
Evet, valizler patladı. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.
Medine. Çocuklar okulda galiba. Gel. Gel oğlum.
Oo, bak bak bak.
Mehman geldi. Esselamu
Bahçeye bak, bahçeye.
Esselamu aleyküm de mehmanlar.
Maşallah.
Hoş geldin de.
Hoş geldin, hoş bulduk. Yakşı mısın?
Yaxshi, yaxshi.
Elhamdülillah.
İsmi Serdar.
Sardor.
Senin büyük oğlan.
Mühendis. Büyük oğlan.
Maşallah ya. Bayağı şey.
Seni geçti bak.
Bana geçmiş, sene de geçmiş.
Boyunu ölç, boyunu ölç.
Evet, bu Serdar. Şeyin, Ferhat'ın
Büyük oğlan.
büyük oğlu da maşallah ya, delikanlı. Yakşı.
Gel Serdar. Senin tane.
Çalışmalı
Kenadı mı?
Evet. Bahçeye bak ya. Bak boxing var. Ondan sonra çimenler bak ne güzel ya. Evet, Intercontinental'a giriş yapıyoruz. Check-in kartı var mı?
<laughs> Buraya Belçik şey yapıyorsun.
Evet.
Swipe yapıyorsun.
Intercontinental'e geldik. Vay maşallah. Oo bak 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 bak. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Evet, burası mihmanhane. Evet, şu anda ikramlar geliyor. Üzümler maşallah çeşit çeşit. Karpuzlar, kavunlar, pastalar. Burada bizim eski dostlarımız geldi. Allah razı olsun.
Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
İki tane eski dostumuz var.
Selamünaleyküm.
16 yıllık dostlar bunlar.
Elhamdülillah.
Maşallah. Bunlar sadık dostmuş.
İnşallah.
Maşallah.
He?
İnşallah.
Maşallah. Sakallı dostlarımız. Burada 3 tane sakallı var ama bir tane bunu bilmeyimiz.
<laughs>
Maşallah. Selamun aleyküm. Yakşı mısın?
Aleyküm aslanım.
Evet, Ferhat ekemizin üyündeyiz. Üyü maşallah çok güzel. Evet, size bir tanıyalım ya.
Rüstem.
Türkçe bilersin mi?
Biliyorum, söylüyorum. <laughs>
Bir kendini tanıt.
İsmim Rüstem oluyor. <laughs> Danyar.
Burada PVC, Pimapen, Sayram City, PVC, su işi, ondan sonra lojistik, her şey var benim gibi.
PVC. Su. Su işi. Lojistik, lojistik. China.
<laughs>
<laughs> Senin gibi ya.
Evet, buradaki abimiz kim?
Selamünaleyküm. Benim ismim Daniyar.
Aleykümselam. Siz ne yaparsınız?
İşte biraz önce sordum ya telefon diye.
Mobil telefon.
Telefon diye sordum.
Tamam, yemek yiyorsun anlıyorum. Başka ne yapıyorsun? Başka ne işin var?
Mobil telefon.
Mobil telefon maşallah. Şey var, magazin.
Var var magazin.
Ekiyor.
İnşallah Ertege'ye gidemez ha.
Boldu inşallah.
Ha, yarın gidelim.
İnşallah.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Türkiye'ye vardınız.
Vardı inşallah.
Nasıl Türkiye?
Elhamdülillah. Çok güzel Türkiye.
Yakşı.
Ya, çok güzel.
En güzel ne var Türkiye'de?
Türkiye'de
Maşi din.
Ayasofya güzel. Sultanahmet Mescidi güzel.
Namaz kıldın mı orada?
Ha, inşallah.
İyi maşallah.
Elhamdülillah.
Tekabbel Allah. Maşallah. Evet, dostlarla oturuyoruz. İnşallah ikramlar geliyor. İşte burada Turkistan, Özbekistan, Kırgızistan, Kazakistan, burada misafirperverlik başta değil mi? En önemli şey. Misafir bereketle gelir.
İnşallah.
Onun için elhamdülillah İslam'dan gelen bir misafirperverlik var. Sofraya devamlı işte böyle yiyecekler gelir. Elhamdülillah arkadaşlarla, dostlarla beraber oturup sohbet ediyoruz. İnşallah yarın nasip olursa Çimkent, Sayram, Sayram City'yi gezeceğiz. İnşallah buraları da size tanıtacağız. Allah'a emanet.
Nimaga?
Gelgen müftü kelgan gün, imam kelgan gün. Ha.
Sizin isminiz neydi abi?
Zayırcan.
Zeycan abi, Sayram Müftü.
<laughs>
Müftüsü mü neydi?
Xolmurod akam shu yerda, Xolmurod akam.
Sayram müftüsü deb o'sha yer. Müftüsü oldu.
Evet, burada Alimcan'ımız var.
Bo'ldi, bo'ldi.
Acizane fakirane.
Alican.
Eski Türkiye'li.
Bor yo'q shu yerda chiqadi, akam o'zi bor. Adam bor, akam bor.
Şimdi artık Sayram'a yerleşti. Artık Türkiye'ye şey yapmıyor ha.
Evet.
İki yıl olmuş, 3 yıl olmuş.
Küçük esnafız yani.
Küçük esnaf.
<laughs>
İnşaat sektöründe.
Endi men kelganda anaqa baholarni vaqtliroq
Maşallah 5 sene, 5 tane oldu var ha çocuk.
sizga bilmadim, endi boshqa
Elhamdülillah.
Vallahi iyisin ya.
Biroq 2 marta qilib chiqdi menga. Keyin
Şu bahalarını oxiriga yetgan
Tebrikler. Bu
Allah razı olsun.
yo'q, oxiriga e'tiborchi deyapti.
zamanda 5 tane bir yani şey, gurur verici bir şey.
Ertaroq.
Yetilmadi ya bu.
Hanıma teşekkür etmek lazım. <laughs>
<laughs> Vallahi süper. Sen? İsim?
Jasur.
Cesur abi ya. Cesur abi sen ne yapıyorsun? Kaçıncı sınıftasın?
Yedi.
7. sınıf. Emin'le o zaman bir yaş küçük.
Küçük.
Kaç doğumlu? 2000? 2000 kaçtı?
9, 2009.
2090. Ha, 2007. Emin 2007.
2 yaş.
İnşallah beraber gezeceğiz. Bir hafta okul yok sana bundan sonra. Bir hafta tatil. Beraber takılacağız. Baban çalışsın, işe gitsin. Beni gezdirirsin. Biliyorsun değil mi? Çimkent, Sayram. Ha? Rehberlik yapar mısın?
Biliyorum de, biliyorum.
Biliyorum.
Rehberlik ne oluyor Özbekçe'de?
Rehber.
Re?
Rehber.
Ha, rehber.
Ha. Sen de Özbekçe unutmuşsun Yusuf.
Tamam, rehber.
<laughs>
Vallahi Özbekçe'yi unuttuk. Bir de bu abimiz vardı. Dilşat.
Dilmurat.
Dilmurat.
Müdür Sayram'dan müdür. <laughs>
Dilmurat abimiz ne yapardı?
O Ferhat abinin yanında
Ferhat'ın sağ kolu.
Satlar. Müdür,
Ha.
imam çalışırım.
müdür. Satış müdürü. O bizi Mermer'de karşılamıştı ya bizi, yemeğe götürmüştü ya o adam.
Haberin var değil mi? Bugünkü anlaşmadan haberin var mı?
Sayram'dan satı var yattı. Çamadan topladı. <laughs>
Yani bundan sonra bana geliyorsun yani. Ne varsa bana soracaksın, tamam mı? Artık Ferhat bitti, emekli, emekli. Pensiyoner.
Evet.
Ondan sonra hisse artı, yani %100 hisseyi alıyorum yani. Tamam. Artık böyle Türkistan'a bir kutu, Almatya'ya iki kutu değil.
Anlaştıysanız mesele yok.
Kanada, Amerika, Avustralya, Japonya böyle çalışacağız.
Avrupa.
İnşallah inşallah ya.
İnşallah.
İnşallah. Evet, elhamdülillah böyle oturuyoruz. Güzel maşallah. Ziyafetler, ikramlar. Kim eksik var şimdi?
Alemcan.
Alimcan.
Alimcan, Allah rahmet eylesin.
<laughs> Sen gittikten beri görmedik.
O ona
<laughs>
16 yıl oldu değil mi? En son 16 yıl önce görüşmüşler.
16.
Neyse inşallah.
Onu nasıl yakalarız biliyor musun? Yavaş haber vermeden iş yerine bastıracağız öyle.
Tamam. Basarız.
Biz öyle yakalıyoruz onu.
Orada da olmaz ya.
Onu zaten o zaman da öyle yakalamıştık.
Ha, iş yerine gitmiştik, çaya gitmiştik, evet.
Çay fabrikası mı vardı?
Evet.
Doğru.
Şimdi kahve fabrikası var, orayı basarız.
<laughs> Tamam. Anlaştık. Evet, bu Medine abla. Ferhat'ın kızı. Evet, bugün elhamdülillah yedik, içtik. Misafirlerimiz çıktılar. Güzel muhabbet ettik. İnşallah yarın da buraları biraz gezeceğiz. Üzümleri görüyorsunuz maşallah. Bu Cesur abi. Bu adamın tişörtüne bak ya. Kurt var üzerinde. Korkunç. Bak ekesine yardım ediyor. Bu da Medine Apa. Bu da ekelerine yardım ediyor. Medine Apa, Türkçe konuşuyor musun? Yok. İngilizce? Yok. Hangi dil konuşuyor? Özbekçe. Özbekçe biliyorlarmış.